kırk yıl olmuş, ben de diyorum kırk yıl nasıl geçti? Yani demek ki yıllar çok çabuk geçiyor. Artaş'ın kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş yedi, üç gün sonra kırkıncı yılımıza girmiş oluyoruz. Bugün yaptığımız projelerimizin tanıtımında iki bin on altıda kalan ve devam edecek projelerimiz ve iki bin on beş iki bin on altıda kalan projelerimizin sayısı beş. Ve başlayacağımız beş projeyi biraz önce size görsellerini ilk defa sizlerle paylaştık. Şimdi şu anda zaten çalışan sayımız altı bin. Bu yapacaklarımızla beraber çalışan sayımız on bine çıkacak. beş proje ilavesiyle bu iki bin on yedinin Mart'ta başlayacak var, Haziran'da başlayanlar var. iki bin on yedide önümüzdeki günlerde ruhsatı tamamlanıp başlanacaklarla beraber beş projemiz. Bunların toplam arsası yedi yüz on dört bin metrekare. on projenin toplamı arsası, yani terk edildikten sonra net kalan arsa yedi yüz on dört bin. Toplam inşaatı iki milyon sekiz yüz bin, yirmi altı metrekare. Bu toplam iki milyon sekiz yüz yirmi altı bin metrekareden elde edilen satılabilir alan bir milyon beş yüz otuz bir bin metrekare. Bu elimizdeki konutların satılabilir alan dokuz yüz seksen bir bin, bundan elde edilecek konut sayısı altı bin altı yüz otuz bir, ofis ve ticari alan sayısı beş yüz elli bin metrekare. iki milyon sekiz yüz bin metrekare yapıyorsun, bir milyon beş yüz bin metrekare elde ediyorsun. Bu ne demek? Kalan burada yaklaşık bir milyon üç yüz bin metrekare altyapısı var. Otoparkı var, sığınağı var. Yani bakın inşaat sektörünün kalitesi nereye geldi? Eskiden binaların altında otopark yapılmazdı. yetmiş yedide çıkan bir otopark kanununda para verirsen yapmayabilirdin. yetmiş yedide çıkan otopark kanunu. Çünkü biz bunları çok yaşadık. Ama şimdi artık biz otopark yapmak istiyoruz. Çünkü her evin artık iki üç aracı olmaya başladı. Bizim yaptığımız sitelerde siz yüz metrekare daire alırken seksen metrekarede altyapı alıyorsunuz. Aslında aldığınız şey yüz seksen metrekare. Ama biz sizden yüz metrekarenin bedelini alıyoruz. Bunu yaparsan, bu kaliteyi tutturursan müşteri bulabiliyorsun ve müşteri memnuniyeti haline geliyor. İnşaat sektörümüzde önümüzdeki iki bin on yedi senesinde tabii şu geçtiğimiz altı ay ki on beş Temmuz bu hain saldırıdan sonra tabii Ağustos ayında emlak konutta yapılan bir kampanyayla satışlar e, gelişti. Ki geçenlerde sizin de yaptığınız gibi araştırmalara göre ve basında da çıkan haberlere göre de bir önceki seneye göre de bir takım konut satışlarında artışlar meydana geldi.
Ağustos ayı satışlarımız, Eylül ayı satışlarımız gayet iyi. Tabii yıl sonuna doğru gittikçe Ekim, Kasım, Aralık aylarında bir düşüş yaşanır. Bu gayet doğaldır. Geçtiğimiz senelerde de yılbaşı satışları bayağı düşer. Ama önümüzdeki senelerde Mart ayından itibaren inşaat sektöründe yeniden bir hareketlilik, bir canlanma olacağı kanaatindeyiz. Tabii her şey Türkiye'mizin maddi ekonomisine bağlı, morallere bağlı, e, yatırıma bağlı. Çünkü insanlarımız artık böyle parasını da değerlendirebileceği bir yer arıyor. Yani güvenilir yer arıyor. Bankaya verirsem ne alırım, konut alırsam ne olur? Konut aldığı zaman tabii garanti bir gelir haline geliyor. Biz bankalarla görüşüyoruz. Konut kredilerinde ödenme oranı yüzde doksan dokuz. Diyorum ki hiç mi ödemeyen yok, hiç ödemeyen yok. Yani herkes ödüyor. Konut kredisi ödenmeyen bir konut yok. Çok yüzde bir bazı e, nedenlerden dolayı konut kredilerinde aksaklıklar olduğunu söylüyorlar. Onun için burada bankalarımız da e, konut sektöründeki konut alan vatandaşları kredilendirmede öncülük ediyor. O bakımdan önümüzdeki iki bin on yedi senesinde de inşallah aynı şekilde devam edecek. Konut faiz oranları zaten şu anda sıfır seksen beş oranında seyrediyor ve devam ediyor. O bakımdan öyle bir şeyimiz yok. Ve bundan sonra da inşaat sektörümüzün önü açık. Açık olmak zorunda neden? Çünkü Türkiye'mizin en önemli konularından birisi biliyorsunuz deprem riskimiz var. Ve bizim e, elimizdeki stoklarımız çok kalitesiz stoklar, kalitesiz inşaatlar. Bu kalitesiz inşaatlar geçtiğimiz tarihlerde bin dokuz yüz altmışta başlayan bir göç dalgasıyla çok e, çarpık yapılaşma ve bir e, kalitesiz yapı meydana geldi. Onun için biz bunların bir an önce kentsel dönüşümle yenilememiz gerekiyor. Tabii iki bin on ikide çıkan mütekabiliyet yasasıyla yabancılara konut satışta önümüz açıldı. Tabii iki bin on beşteki konut satışlarında yabancılara satışlar gayet iyi gidiyor idi ama iki bin on altıda bir miktar düşüşle karşılaşıyoruz. Ama inşallah önümüzdeki iki bin on yedide yabancılara konut satışı da bir satış açısından çeşitlendirme olacağı kanaatindeyim. Tabii onların bizden istekleri var. Oturma izni istekleri var. Ee, o oturma izni de devletin yetkilileriyle de zaman zaman görüştüğümüzde bunları bahsediyoruz. Konutta tabii bazen K D V sorunları yaşanıyor. K D V'de konutla e, ilgili konuları anlatıyoruz. Çünkü vatandaşın konut edinebilmesi için K D V oranlarının çok yüksek olmaması gerekir.
Konutta K D V'nin kademeli olması gerekir. Yüzde bir olması gerekir, yüzde üç olması gerekir, yüzde sekiz olması gerekir. Ee, o bakımdan onun için biz bunları bir takım devletteki yetkililerle zaman zaman bir araya geldiğimizde bu konuları ve bu düşüncelerimizi anlatıyoruz. İnşallah inşaat sektörünün de, çünkü biz arzu ediyoruz. Çünkü inşaat sektörü çok önemli bir sektör. Tarım sektörü ne kadar önemli, sanayi sektörü ne kadar önemli, inşaat sektörü de o kadar önemlidir. Tabii ki sanayi sektörünün gelişmesi hepimizin ve Türkiye'mizin menfaatine. Sanayideki gelişme ve ekonomimizin kalkınması inşaat sektörünü de kalkındıracaktır. Tarım sektöründe geri kalmamamız gerekir. Tarım sektöründe de çok iyi e, ileride olmamız gerekir. O bakımdan bizim kendi işimiz ve mesleğimiz inşaat sektörü olduğu için biz tabii ki inşaat işini konuşuyoruz. Başka bir işten anlamıyorum, başka bir işi de bilmiyorum.